Herkese selamlar. C eğitim setimizin 125. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte dosya işlemlerine devam edeceğiz ve dosya işlemlerinde veri nasıl okunur onu göreceğiz. Şimdi putchar ile veri yazdırıyorduk. Tek karakter veri okumak için putchar'ı kullanıyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi de diyoruz ki tek karakter okumak istiyorsak yazmak için putchar'ı kullanıyorduk ya, onu okumak için ise getchar'ı kullanacağız. Putchar ve getchar olayını anlamanız önemli. Benim data adında bir klasörüm vardı masa üstünde. Masa üstünde hemen açıyorum. İçerisinde data.txt adında bir dosyam var ve bu dosyada bazı yazılarım var. İşte how do you feel today? Are you okay? Bugün nasıl hissediyorsun? İyi misin? Life is good for now. Şimdilik hayat güzel. I should be patient. Sabırlı olmalıyım. Gibisinden 3 satırlık verilerim var içerisinde. Şimdi ben bu verileri okumak istiyorum. O halde ben gelip file structure'ımı ilk önce çağırıp ve pointer'ımı oluşturacağım. Burada istediğiniz ismi oluşturun. Bakın f pointer benim verdiğim bir isim. Bu kod değil. Şuradaki file code'dur, evet. Stdio.h kütüphanesinin içerisindeki bir structure. Ancak şuradaki benim oluşturduğum bir variable, bir pointer. Char diyeceğim. Madem tek bir karakter okumak istiyorum, ben my letter diyeyim. Benim harfim anlamına gelen bir ifade kullanayım ve dosyamı açmaya çalışayım artık. Madem okuma işlemini yapacak, burada read olarak yazmam lazım. Yani burası read'in kısaltması ve baş harfi olan R'yi kapsamalı. Çünkü diyor ki bu dosyayı hangi amaçla kullanacaksın? Ben okuma amacıyla diyorum. Bakın burada size nasıl kullanıldığını gösteriyor. Bakın diyor ki fopen şurada iki adet parametre alır diyor. Şurada bir char constant'ı ve şurada bir char constant'ı daha. Güzel. O zaman ben buraya path'imi gireceğim değil mi? Yolumu gireceğim. Gelip şuraya sağ tıklayıp yol olarak kopyala diyorum ve gelip burada yolu olduğu gibi yapıştıracağız. Tabi burada backslash'ları unutmuyoruz. Çünkü bir backslash'ı okuması için iki adet yan yana yazarak bir tanesini okumasını anca öyle sağlayabiliyoruz. Gelip burada dosyamızı açtıktan sonra en sonunda kapatmayı da unutmamak için hemen fclose f pointer diyorum ve kapatıyorum burada açtığım dosyayı. Şimdi bu dosya başarılı bir şekilde açıldı mı açılmadı mı onun kontrolünü yapmamız gerekiyor. File open unsuccessful, dosya açma başarısız diye bir yazı yazalım eğer gerçekten dosyamız açılamadıysa. Eğer dosya açıldıysa o zaman şunu yapacağım. Bakın, MyLetter adında bir variable oluşturmuştum char türünden. O halde okuyacağım. Dosyamı okumaya başlıyorum. Neyle okuyacağımı söylemiştim. Bakın getchar'la okumam gerektiğini belirtmiştim. Hemen fpointer diyorum buraya. Fpointer'ımı burada içerisine attım. Artık dosyadan tek bir karakter okuyacağım. Ve o okuduğum karakteri de printf ile ekrana bastırayım. Hangi karakteri okuduysam bileyim.
Bildiğiniz üzere 100 dersi aşkındır anlatıyoruz. Eğer tek bir karakter alacaksak %C format specifier'ını kullanmak zorundayız. Diyoruz ki dosyadan okunan metin şu. Ne? İşte şuradaki %C karakteri. O da my letter'ın içerisinde. Nasıl yaptık? Getchar adındaki şuradaki function'la yaptık. Dosyamızdan tek bir karakter okuyacağız. Kontrol edelim. Çalıştırıyorum. Diyor ki bakın okundu. H harfini okudum diyor. Gerçekten H harfi var mı? Evet, bakın. How do you feel'deki şuradaki H harfi ilk harfimiz. Tek bir harf okumayı gerçekten başardık. Güzel. Madem tek bir harf okuyabiliyoruz, o zaman bizim şunu anlamamız gerekiyor. O zaman tek harf harf okuyarak tüm bir metni tarayabiliriz. Güzel. Peki dosya sonu kontrolü dediğimiz bir şeye ihtiyacımız var. Nedir bu? Burada dosya sonuna geldiğimizi nasıl anlayacak C? C şöyle anlayacak. Bakın, getchar her okuduğu değeri geriye döndürür. Gelecek karakter karakter okuyacak. Bakın, H'yi okuyacak, O'yu okuyacak, W okuyacak, şurada boşluğu okuyacak, D'yi okuyacak, O'yu okuyacak. Her okuduktan sonra imleci bir sağa bir sağa götürüp duracak. Güzel. Madem bir sağa bir sağa imleci götürüyor, o zaman biz şunu yapabiliriz. Function dosya sonuna geldiğinde şöyle şuraya yazayım isterseniz. Şöyle yazarsam mantıklı olacak. Bakın, EOF dediğimiz bir değeri geriye döndürecek. Önceden tanımlanmış bir değerdir. Nedir bu aslında? İngilizce'deki end of file, dosyanın sonu adındaki bir sabittir. Bu sabit nerede? Bu sabit şuradaki stdio.h içerisinde tanımlanmış bir sabittir bakın. Değeri eksi 1'dir. Böylece EOF ile karşılaşınca dosya sonuna geldiğini anlar program. Yani geliyor burada tek tek imleci götürüyor. Sağa sağa götürüyor, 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 götürüyor. Dosya sonuna geldiğini anlıyor. Nasıl anlıyor? End of file adındaki sabiti görüyor. Ve o sabiti görünce diyor tamam, dosyanın sonundayım, artık okumayı bırak diyor. Peki stdio.h'i görelim. Şurada C'ye geliyorum bakın. Program Files'a geliyorum. Code Blocks'a geliyorum. MinGW'ye geliyorum. MinGW'nun içerisinde şurada bakın x86 alt 64 yazan kısma giriyorum. Ve şurada include olan kısma giriyorum. Şimdi burada stdio.h'i bulalım. Hiç uğraşmayalım, bizim için bulsun. Tamam, buldu. Açıyoruz burayı. Sabit olarak tanımlamış, gördünüz mü? Eksi 1 olarak bir değer vermişler. Az önce dedim size eksi 1. End of file. Bir sabit stdio.h'in içerisinde. Güzel. Bunu da görmüş oldunuz. Tamam, tekrardan masa üstüne geleyim. Şurada data klasörünün içerisine geldim. Tamam. Onu da göstermiş oldum size. O halde ben tek tek karakterleri bir döngüye alıp onu kontrol edeceğim. Dosyanın sonuna geldik mi gelmedik. O halde bunu en iyi yapabileceğim yer do while döngüsüdür.
Do while döngüsünde ne yapıyorum? Diyeceğim ki bakın my letter, yani benim karakterim eşit değilse end of file'a o zaman devam et döngüye. Eğer end of file'a eşitse demek ki artık dosyanın sonuna gelmiştir. Kır ve çık diyeceğim. Güzel. O halde şu iki tane satırı alıp şuradaki do'nun içerisine bir kopyalayayım. Tek tek karakterleri alacak. Döngü ne zaman dosyanın sonuna geldiğini anlayıncaya kadar, yani end of file adı verilen sabiti görünceye kadar döngü devam edecek ve tek tek bana okuyacak. Neyi okuyacak? Şuradaki %C'yi. Güzel. Şöyle yapacağız. My letter'ı buraya yazdık. Hemen ardından da isterseniz bu işlem bittikten sonra da ekrana bitti yazabiliriz. Şöyle bir backslash n ile aşağıya insin. Bir backslash n de onun aşağısını aşağıya indirsin. Ne diyelim? Reading is over diyelim. Okuma bitti diyelim. Tamam, hemen kontrol ediyorum. Şurada ne vardı? Bakın dikkat edin. Şuradaki 3 satır vardı. Bakalım 3 satırı da çekebilecek miyiz? Tıklıyorum. Evet bakın. How do you feel today? Are you okay? Life is good for now. Ve I should be patient yazdıktan sonra reading is over. Okuma bitti diye ekrana yazdık. Gördüğünüz gibi tüm dosyayı başarılı bir şekilde okuduk. Şimdi dosya kontrolü yapmanın diğer bir yolu var. Nedir o? F end file adında bir function oluşturmuşlar bize. Yani diyorlar ki kardeşim sen şurada my letter, my letter falanla uğraşma. Ne yap diyor bana? Diyor ki sen gel şurada ünlem yap. Yani değili dosyanın sonuna gelip gelmediğini anlayan şuradaki function'ı döndürecek. Bakın fptr. Dosyamı şuradaki function'a gönder. O kendisi end file'ı bulacak. End file olmayıncaya kadar, bu yüzden buraya ünlem dedik. Yani bu işlem gerçekleşmeyinceye kadar şunu sürekli şu döngüyü döndürdür. Güzel. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın başarılı bir şekilde benim için okudu. Şuraya gerek yok aslında. Şöyle tekrardan çalıştırayım. Tabii şöyle yapsak aslında yine daha mantıklı olacak gibime geliyor. Bir şöyle printf ile iki tane backslash n bırakalım. Şöyle aşağısıyla arası ayrılsın. Güzel. Şurada 3 satırı da komple alabildik. Şimdi verilerin topluca okunmasını sağlayan kodlarımız var. Nedir bu? Mesela my letter dedim ya. Şuraya data diyeyim. Mesela şuraya 100 diyelim. 100 karakter olan bir array oluşturdum ve ben burada toplu olarak verileri okuyabilir miyim ona bakacağım. Hemen şu do while'ı siliyorum ve diyorum ki fgets adında bir function oluşturmuşlar benim için. Fputs neyi yapıyordu? Bizim için bir string eklememizi, metin eklememizi sağlıyordu ki birazdan onu da gösteririm. Hatırlama amacıyla geçen derslerde gösterdim size. Yanlış değilsem bir önceki derste gösterdim. Şimdi fputs'tan sonra fgets ile de verileri okumak için toplu okumayı yapacağız. Ne yapacağız? Diyeceğim ki bakın datayı oku bana. Bana diyor ki kaç karakter okuyayım? 10 karakter oku diyorum. Sonra diyorum ki f pointer dosyalan. Peki diyor okudum ben bunu, okuyunca ne yapacağım diyor. Diyorum ki okuduktan sonra nasıl ne yapacaksın? %s ile şurada format specifier'dan Çek verileri şuradaki data adındaki array'in içerisine at fgets'le. Sonra printf ile ekrana bastır. Bakalım gerçekten yapabilmiş miyiz? Çalıştırıyorum. Bakın, how do you gerisini okumadı. Niçin? Çünkü burada 10 karakter al dedim. Şurada 100 karakter al deseydim ne olacaktı? Bakın, how do you feel today? Are you okay dedi. Ancak dikkat ettiyseniz sadece ilk satırı okudu. Neden ikinci ve üçüncü satırı okumadı? İkinci ve üçüncü satırı okumamasının sebebi benim buradaki fgets'imin küçük bir sorun olması. Fgets diyor ki ben tek satır okuyabilirim. Sen burada istersen 1000 gir. Ben tek satırdan fazlasını okuyamam kardeşim. E diyorum tamam da sen tek satır okursan ne işime yarayacak? Bana tüm dosya lazım. O zaman diyor neden döngü kullanmıyorsun? Ben de diyorum ki haklısın. While döngüsünü neden kullanmıyorum? Şurada bir döngüyle bu işi halledebiliriz. Bak şurada fgets'i döngünün içerisine alabilirim. Satır satır okuyacak ya. Böylelikle hepsini okumuş olacak. Şöyle gelip satır satır okuyor. Bakın fgets ne yapıyordu? Az önce biz getchar'ı kullandık. Getchar karakter karakter alıyordu. Ancak fgets ne yapıyor? Satır satır almaya başlıyor bu sefer. Tüm satırı da almak istiyoruz. Şöyle yapayım. Tüm satırı almak için de en mantıklı kısım while döngüsünün içerisine sokmak. Böylelikle başarılı bir şekilde satır satır ta ki while döngüsü bitinceye kadar datalarımı çekmemi sağlayacak. Bakın az önce sadece tek satır çekebiliyorken şu anda tüm satırları çekebildim. Olay bu şekilde. Eğer fgets dosyadan satır satır veri okumamı sağlıyorsa benim yazmamı ne sağlıyordu? Yazmamı da fput sağlıyordu hatırlıyorsanız. Geçen ders yapmıştık. O halde ben dosyanın sonuna bir cümle daha ekleyeyim mi? Bakın şuraya reading'den, okumadan append'e çevirdim. Yani ekle. Bir veri ekleyeceğiz diyorum. O zaman gelip dosyamıza veriyi ekleyelim. Nasıl ekliyorduk? Geçen ders göstermiştim. Hatırlatmak amacıyla tekrardan yazıyorum. Burada bir değer giriyorduk. Diyorduk ki işte ne diyelim? Yeni dünya düzeni diyelim. Gerçekten dünya değişti. Belki bizim yaşımızdan dolayıdır bilmiyorum ama bence dünya bayağı değişti. Ben çocukkenki dünya değil. O yüzden böyle bir cümle ekleyelim. Şimdi çalıştırıyorum. Tamam, herhangi bir sorun olsa bana verirdi. Hemen geliyorum, bakın. Bakın New World Order diye sonuna ekledik. Nasıl yaptık? Fgets'in aksine fputs yazmak için, fgets ise okumak için kullanılıyor. Bunu hatırlatmak istedim. Evet, önümüzdeki ders dosya işlemleriyle devam edeceğiz.